Evet, hastamıza LOT-CRT dediğimiz bir yeni bir yöntemle 4 kablolu kalp pili yerleştirdik. Bu yeni bir yöntem. Dünyada 2017-2018 yıllarından sonra uygulanmaya başlandı. Son 3-4 yıldan beri de ülkemizde uygulanmaya başlandı. Biz de Manisa Şehir Hastanesi'nde ilk defa bu işlemi uyguladık. Manisa'da ilk kez yapılan bir işlem. Ege bölgesinde de ilkler arasında yapılan bir işlem. Bu kalp pilini kimlere yapıyoruz? Kalp yetmezliği olan, kalp yetmezliğine bağlı ilaç tedavisi alan, ancak ilaç tedavisine rağmen tam fayda görmeyen hastalarımıza ve EKG'lerinde ritim bozukluğu olan hastalara uyguluyoruz. Bu kalp piliyle birlikte iletim bozukluğunu düzelterek kalbin eş zamanlı kasılması sağlanarak kalbin kasılma fonksiyonu düzeltiliyor. Böylelikle hastadaki kalp yetmezliğine bağlı şikayetler, özellikle nefes darlığı, halsizlik, yorgunluk gibi şikayetlerde önemli derece iyileşme, yaşam konforunda önemli derece düzelme, yaşam kalitesini artmalar sağlanıyor. Tabii biz bunu bir ekip olarak gerçekleştirdik. Manisa Şehir Hastanesi Kardiyoloji ekibi olarak gerçekten çok kalabalık ve çalışkan, başarılı bir ekibimiz var. Biz de dünyada, ülkemizde yeni başlayan yöntemleri ilk kez hastanemizde yapmakla, dünyada yeni gelişen teknolojileri hastalarımızla buluşturmakla ve hastalarımıza yeni bir pencere, yeni bir kazanım sağlamakla ayrıca gurur duyuyoruz. Birlikte yaptığımız bu ekip arkadaşlarımız hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hastamıza da şifa olmasını diliyorum.
Çok
Mehmet amca nasılsın, iyi misin?
Allah çok şükür edeyim.
Bu kalp pilinden fayda gördün mü? Nefes darlığın, halsizliğin, yorgunluğu düzelme oldu mu?
İnşallah. İnşallah, inşallah, inşallah.
Daha iyi oldun.
Ay, ay.
Daha iyi çok şükür. Yürüyüşü de düzeldi.
Yani
Nefes alıp verme, uyku düzeni özellikle hastamızın bir 7-8 sene önce bir bypass'ı vardı. Bypass'tan sonra pil istediler kendisinden. Çok ikna edemedik. Daha sonra Habil Hocam sağ olsun kendisini ikna etti. Bu pili taktırdı. Pilden sonra çok daha iyi oldu. Hani yürüyüşleri, yeme, iştah, uykusu, her şeyle çok daha iyi düzenli. Uyku düzeni düzeldi. Yemek iştahı açıldı. Yürüyüşü çok daha iyi ve rahat, kendini çok daha rahat hissediyor. Doktorlarına çok teşekkür ediyor, ekibine, Habil Hocama özellikle çok teşekkür ediyoruz.
çok, çok teşekkür ederim.